Herkese merhaba. Bugün Clipper Pürmüz Çakmağın uzun kullanım sonrası ne halde olduğunu göstereceğim. Yaklaşık bir yıl falan oldu alalı. Vallahi çok fazla dikkat etmedim. Şu an dışı bu şekilde. Hafif bir eskitme görünümü aldı aslında. Bu da güzel duruyor böyle de. Yanmasında falan herhangi problem yok. Hala ilk aldığım günkü gibi yanıyor. Şu an netleyemedim. Vallahi sadece gaz basıyorum. Kullanmaya devam. Şu manyetosu da hala sapasağlam. Hiç yanmamazlık da etmiyor yani. Bir yıl boyunca kullandım bunu. Hiç böyle ne takıldığı, yanmamazlık etmediği falan hiç sorun olmadı. Bakalım, kullanmaya devam böyle.